Şimdi konuşmasını yapmak ve ardından öğrencilerimize kurs bitirme belgelerini vermek üzere ilçe müftümüz Sayın Recep Şahan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ba'd. Sayın Belediye Başkan Vekilim, kıymetli hanımefendiler, böyle bir topluluk karşısında konuşmak biraz zor. Camideki konuşmadan daha zor. Camide konuşmak daha kolay geliyor bize. O yüzden bağışlayın kıracağımız kodlar. Ee, bir buçuk saate yaklaşan bir zamandır buradasınız. En son konuşmak avantaj değil aslında. O yüzden bu dezavantajı da göz önünde bulundurarak kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ondan sonra da e, belge törenimize geleceğiz inşallah. Allah'a hamdolsun iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılı bugün sona eriyor. Geçen sene de yarınki gündü, yirmi dokuz Mayıs'tı. Yine Perşembeydi günlerden. Bu sene de yirmi sekiz Mayıs Perşembe günü bu töreni yapıyoruz. Bugün yetmiş dört kardeşimiz belge alacak. Bu belgeyi almayanlar öğrenmedi anlamına gelmiyor. Bu belgeyi almayanlar, alamayanlar ya da e, tembel anlamına gelmiyor. O yüzden üzülmesinler. Bir ders yılını daha geride bıraktık. Bu süre içinde yüce kitabımız Kur'an'ı ve dinimizin diğer emirlerini ve yasaklarını öğrenmeye çaba gösterdiler kursiyelerimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'e verdiği şu müjdesine nail oldular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh Efendimiz'e diyor ki: ey Ebu Zer, Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmek için sabahleyin evinden çıkman senin için yüz rekat namaz kılmaktan daha faziletlidir diyor. Kur'an öğrenmek için çaba gösteriniz diyor, yüz rekat namaz kılmanızdan daha faziletlidir diyor. Ve Kur'an'la alakalı olarak belki bilmiyorum içeriğinde ne vardır programınızın. Ben tamamen hoca hanımlara bıraktım. Diyor ki ümmetimin ibadetinin en faziletlisi Kur'an okumaktır.
Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreneniniz ve öğreteninizdir. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. İşte öğrenenler ve öğretenler en faziletliler topluluğudur. Sizlersiniz yani. Evladına Kur'an öğretene kıyamet günü cennet, cennette tac giydirilir. Çocuklarınıza mutlaka ve mutlaka zamanında Kur'an öğretin. Zamanında diyorum bak. Zamanı geçmedi. Şu Kur'an'ı öğreniniz. Şüphesiz ki onu okumakla her harfine bedel on sevapla mükafatlandırılırsınız. On, her harfine on sevap. İşte bütün bunlar göz önünde bulundurarak müftülük olarak biz Kur'an eğitimine, Kur'an öğretimine önem verdik. Ve bunda da başarılı olduk. Nereden biliyorum? iki bin altı, iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında geldim ben Doğankent'e. Geldiğimde Merkez Kur'an kursumuzun bir sınıfı vardı. Bir sınıfta da yirmi talebemiz vardı. Yani ilk sene iki bin altıda belge töreni hatırlamıyorum yapıp yapmadığımızı yirmi kişiye. yirmi kişi kayıt oldu, yirmisine de veremedik herhalde. yirmi civarındaydık ilk sene. Biz bir sonraki sene ise efendim üç sınıfa çıkardık. elli kayıt yaptık. Ondan sonraki sene iki bin yedi iki bin sekizde ise bakınız sayılara bakınız. Efendim bu sayımız sekiz sınıfa çıktı sınıf olarak. Efendim yüz yetmiş kayıt. Geçen seneyi kastediyorum. yüz yetmiş kayıt. doksan beş belge verdik geçen sene. Geçen seneki programa katılan var mı içinizde? Öztürk Düğün Salonu'nda yapmıştık. Görkemli bir tören yapmıştık. doksan beş bacımıza belge vermiştik. Evet, yüz yetmiş kayıt, doksan beş belge verdik. Bu sene ise merkezde bir, Sütlaşı Deregözü'nde bir, Güdül'de bir, Çatak'ta iki, Söğüt Ağzı'nda iki olmak üzere toplam yedi sınıfta yüz yirmi üç kayıt yaptık. yüz yirmi üç kişi kayıt oldu. Bunlardan yetmiş dört tanesi bugün elinizden belge alacaklar inşallah. Şimdi gelecek seneye bakıyoruz. Ee, İnşallah ileriki senelerde, gelecek senelerde bu sayımızı muhafaza ederiz diye düşünüyoruz. Sene başından beri söylediğim bir şey var, tekrar söyleyeyim. Köylerde sınıf açma bidatı bize ait bir şeydir. Belki Türkiye'nin hiçbir yerinde Kur'an kursu merkezde, onun sınıfları köyde böyle bir uygulama yok. Sadece bize aitti. Biraz riskli bir konuydu. Bu riski alarak üç sene açtık. Artık gelecek sene böyle bir uygulama olmayacak. Köyde Kur'an okumak isteyenler köyde merkez kendine ait müstakil Kur'an kursu açacak. Merkez Kur'an kursuna bağlı sınıf açma yöntemi yok. Sakat bir yöntem. Bu konuda bu uygulamayı bu, bugün burada sona erdiriyoruz. O yüzden e, Kur'an kursu açıp müstakil olarak, bağımsız olarak Kur'an kursu açmayı teşvik ediyoruz.
Kıymetli davetler, Efendimiz ümmetine çok düşkün biliyorsunuz. Efendimizin şefaati hak. Fakat Efendimiz düşkün olduğu ümmetinden bitiriyorum. Tek bir yerde şikayetçi olacak. Ümmetinden Efendimiz tek bir yerde şikayetçi olacak. Bunu geçen sene söyledim. Furkan suresinin otuz numaralı ayet-i kerimesinin mealinde diyor ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle Allah'tan şikayetçi olacağını söylüyor. Peygamber şöyle dedi: Ey Rabbim, kavmim şu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirdi dedi. Mehcur kıldı. Yani ümmetinin Kur'an'a yüz çevirmesi, yani sırt çevirmesi, Kur'an'dan uzaklaştırmasından korkuyor Efendimiz. Dolayısıyla Allah bizden, ümmetten genel olarak şikayetçi bulunacağı tek nokta Kur'an'dan uzaklaşmış bir hayat olabileceğini tahmin ettiği için şikayetçi bulunuyor. O yüzden Kur'an'ı yüzüne okuyacağız. Artık Kur'an evimizde hakim olacak. Evimizde Kur'an'ın havası olacak. Evimizde namaz kılınacak. Evimizde din olacak. Kur'an'ı okuyup duvara asma yok. Okuyup tatbik etme, uygulama var. Evet. O halde ayeti daima göz önünde bulundurarak Kur'an'ı terk edilmiş vaziyette bırakmayacağız diyorum. Evet, bu duygularla iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılına noktayı koyuyoruz. Şimdi e, tabii ki bu sekiz aylık otuz iki haftalık süre içinde e, ne derler? Sürçülisan ettiysek affola. Hatalar etmiş olabiliriz. E, herkese istediğimiz manada eğitim vermemiş olabiliriz. Bu sürede e, unutmayalım, yedi tane öğreticimiz var. Bunların özverili çalışmalarını da huzurunuzda ne yapalım? Takdir edelim. E, bu yedi, yedi tane öğreticimiz sizlere elinden geldiğince ne yaptı? Yardımcı oldu, okutmaya çalıştı. Ee, üç kişi geldi, üç kişiye ders verdi ve öğlene kadar bekledi sınıfta. Zaman zaman denetleme yapıyorum, gidiyorum üç kişiyle beraber oturuyorum. Buna rağmen bu Kur'an aşkı onları onların gönlünde yer etti. Ee, onlara da teşekkür ediyoruz. Biz onlardan razıyız. Siz de razısınız inşallah. Biz, biz onlardan razıyız. Allah da razıdır inşallah. Artı biz sizlerden de razıyız. Yarın mahkeme kurulduğu zaman ilahi mahkeme bana soracak Allah, Doğankent'te şu kadar görev yaptın. Ne yaptın? Biz de diyeceğiz ki aha Allah'ım şahidiz. Şu kadar bacımız şahit. Şu kadar bacımıza Kur'an öğrettik, din öğrettik.
Kur'an öğrettik, Besmele öğrettik. Onlar Allah razı olsun demiştir herhalde diye ve böylece Allah'ın huzurunda da alnımız ak olarak çıkacağız inşallah. Haklarınızı helal edin, biz ediyoruz inşallah. Devam edeceğiz bu sene. Bu seneyi kapatıyoruz inşallah. Yaz kurslarımız başlayacak yirmi iki Haziran'da. Yaz Kur'an kurslarımızda çocuklarımızı şimdiden ayarlayalım. Tatile gitmek, yaylaya gitmek, gurbete gitmek olmaz. Ayarlayın. Çocuklarımızı Kur'ansız bırakmayalım inşallah. Evet. Ben daha fazla uzatmayalım. Ee, zaman saat üçe gelmiş. Belgelerimizi vererek inşallah bugünkü programımızı neticelendirelim.
Ben size vereyim birkaç tane siz
Böyle daha şey. Baş.
Anons yapın kızlar. Belki Hocam. Için Merkez Kur'an Kursu'na çağırıyoruz diye.
Şimdi belge töreni için e, Merkez A sınıfı öğrencilerini sahneye davet ediyoruz.
Tamam.
Ee, şey yapsak, isimleri okusak.
Oku.
İsimleri hemen benim elimdeyken arkadan oku. Yanımda
Ama tek tek liste yok mu elimizde?
Ha? Var da sırası.
Oku.
Ha, sen çağır.
O sınıf içinde burada şey yapar.
Tamam, öyle de olur. Buyurun. Ben şey yapayım.
Sen oku.
Hatice Özden.
Şöyle dizilsin. Dizilsek daha güzel olur.
Dizilin bakayım.
Şöyle geç, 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 geç.
Geç geç.
Çabuk.
Hepiniz tanımazsınız değil mi?
Sema Çetin.
Sema Çetin sırasıyla geçin.
Fatma Kambur.
Fatma Kambur yok.
Ayşe Tekin.
Ayşe Tekin burada. Sıraya geç hemen onun yanına.
Emine Özdemir.
Emine Özdemir onun yanına. Güller Ünlü, Zehra Bayram, Fatma Kabadayı, Fikriye Sarı, Hatice Öztürk, Nuriye Patan, Melek Güvendi, Melek Güvendi diyor.
Güller Ünlü. Zehra Bayram. Bunları
Zehra Patan. Tamam Zehra.
Zehra Bak. Evet.
Neyse ama şey yaptık.
Şunlara verelim.
Hı hı.
Fotoğraf çekin.
Evet.
Halil Hatice Özden.
Hatice Özden, Sema Çetin, Ayşe Tekin, Emine Özdemir, Güller Ünlü, Zehra Bayram, Fatma Kabadayı, Fikriye Sarı, Hatice Öztürk, Nuriye Patan, Zehra Patan.
Sema Çetin. Ayşe Tekin. Fotoğraf çekin. Fotoğraf çekin. Şöyle. Şimdi devam edelim. Sonra dağılmayacağız. Toplu fotoğraf çekeceğiz.
Hı, tamam. Dağılıyorsunuz. Siz